Cumhuriyetten önce kadınlar her şeyden uzak yaşıyorlardı. Kadın erkeğe göre alt sınıftı. Eşit eğitim hakkı yoktu. Meslek edinme hakkı, boşanma, velayet hakkı yoktu. Kendisine miras kalan mallar üzerinde bile tasarruf hakkı yoktu. Seçme, seçilme hakkı yoktu. İstanbul'da bir kadın kocası bile olsa sokakta ya da arabada bir erkekle yan yana gezemezdi. Kadın hiçbir zaman kocasıyla birlikte bir toplantıda bulunamazdı. Atatürk bu durumları düzeltmek için çok emek verdi. Mesela Ankara'da bir öğretmenler kongresine hem kadınlar hem de erkekler katılmış ama kadınlar erkeklerle aralarında birçok sıra bulunacak şekilde ayrı bir yere oturtulmuşlardı. Bu toplantıyı haber alan hocalar telaşla protesto için Ata'ya gittiler. Bu ne terbiyesizlikti. Kadınlı erkekli toplantı yapılıyordu. Gazi Öğretmenler Derneği'nin başkanını çağırtarak yüksek sesle azarladı. "Ne yapmışsınız bu öğretmenler toplantısında? Utanmıyor musunuz? Ayıp," dedi. Hocalar sevinçten yerlerinde duramıyorlardı. Gazi devam etti. "Toplantıya kadın öğretmenleri de çağırmışsınız. Peki onları ne diye erkeklerden ayrı oturttunuz? Kendinize mi güveniniz yok yoksa bu hanımların namusundan mı şüphe ediyorsunuz? Bir daha kadınların ayrı tutulduğunu duymayayım," dedi. Hocalar şok olmuştu. Kadınların toplantıdan çıkartılmasını beklerken iç içe sokulmuşlardı.